Kitap okuma, o kitap okuma aşamasında bahsetmiştim. Vücudumuzu dengeli beslenmemiz adına hem ruhumuzu hem bedenimizi. Bedenimizi beslerken dengeli beslenme ve spor derken hep spor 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 diyoruz. Sporla ilgili de ufak bir böyle bir paylaşım yapayım sizinle beraber dedim. Normalde şu aşamalarda daha çok yürüyorum ben. Kardiyo niyetiyle. Vücudumuzun sağlığı için birinci olarak herkesin yapabileceği bir spor dalı olarak yürümeyi ben öneriyorum. Onun dışında varsa herkes evlerinde koşu bantları, orada bunu yapabilirler. Dışarıya çıkmaya müsait olmayanlar, sağlıkları, yaşları müsait olmayanlar ne yapabilirler? Ben şunu çıkarayım da, sağlıkları müsait olmayanlar, yaşları müsait olmayanlar orada koşu bantları ya da uzmanların, daha doğrusu bağlı oldukları doktorların, tabiplerin dedikleri şekilde güzel uygun hareketler yapabilirler yani. Boş durmamak lazım, kasları çalıştırmak lazım. Tabii bu arada kasları çalıştırıp beslenmekle beraber beyin kasımızı da çalıştıracağız. O da okuyarak olacaktır. Bugün yine beraberiz. Neredeyiz? Park, küçük parkımızdayız. Bu küçük parkımızdaki küçük parkurumuzda birazcık ben yürüyeceğim temsili olarak. <clears throat> Onun dışında burada spor aletleriyle temsilen hareketler yapmış gibi görüneceğim. Haydi beraber başlayalım. Yerde dünden kalan karlar var. Şöyle. Ama tabii kalmadı, eridi. Yine istiyoruz Cenab-ı Hak'tan hayırlı yağışlar, yağmurlar istiyoruz. Evet. Beni takip ediyorsunuz. Tabii bu arada içinizden de güzel bir şeyler söyleyebilirsiniz. Dilinize bir şeyler takılabilir. Tempomu biraz artıracağım.
Evet. Aslında bu böyle olmaz. Yani kardiyo normalde yürüme sanırım 10 dakika falan normal yürüme. Ondan sonra tempoyu hızlandırma. Sonra tekrar tempoyu düşürme. Ondan sonra yine antrenman yaparken baştaki hocaların, spor hocalarının sizin vücudunuza uygun şekilde önerdikleri bir liste vardır, reçete vardır. En güzeli onu tatbik etmek. İnsanların yaşına göre bunlar değişiyor. Kafamıza göre gelişi güzel. İşte ben spor yaptım diyerekten ne yapabiliriz? Tam tersine kendi vücudumuza zarar verebiliriz arkadaşlar. Lütfen bu konuya dikkat edelim. Ben temsilen, yani örnek olalım düşüncesiyle yapıyorum. Devam ediyorum. Bir tur daha atıyorum ben. Evet arkadaşlar. Ben kesinlikle benim yaptığım size, yani herkese yalnızca temsil makamında örnek olma durumunda ben bunları yaptığım için evde durmayalım. Uygun bir mesafede hijyeni koruyaraktan park, bahçe, artık uygun spor alanlarını değerlendirelim düşüncesiyle. İnsanın psikolojisi bozuluyor. Yani daima kapalı yerde dura dura. Onun için tamam, ruhumuz kitap okuyaraktan açılabilir. Bir de şu anki bence sıkıntı olan, ellerimizde böyle 5 santimetreye 10 santimetre küçük bir pencere var. O pencereye kapanıyoruz. O pencereden artık kendi bir dünyamız oluyor. Yanımızda çoluğumuz, çocuğumuz, eşimiz. Unutuyoruz, bunlar sıkıntı. Yani telefonu kastediyorum ben. Televizyonu kastediyorum. Arkadaşlar onun dışında da gerçek bir hayat var. Bakın güneş var. Bunları değerlendirelim arkadaşlar. Niye? Sağlıklı bir ruh, sağlıklı bir beden, sağlıklı bir beden, güzel düşünen bir zihin, beyin, güzel düşünen bir zihin ve beyin uygun verimli hareketler, davranışları sergiler. Biz kendi başımıza bu hayatı yaşamadığımızdan yakından uzağa doğru çocuklarımız, eşimiz, komşularımız, mahallemiz, bütün memleketimiz eğer sağlıklı, ondan sonra huzurlu, mutlu olmak istiyorsak ruhumuzun huzurlu olması lazım. Bu da uygun, bedenimize uygun spor hareketleriyle, düzgün beslenmeyle, düzgün beslenmeden yine aynısını söylüyorum. Uygun beslenmeden aynısını söylüyorum. Hem ruhsal beslenmemiz güzel olacak, hem de ne yapacak? Bedenimizi uygun gıdalarla beslememiz gerekiyor. Neye benzetmiştim geçen de? Terazinin kefeleri var. Eski teraziler vardı. Böyle dijital olmayan. Bir tarafa gram koyarsınız. 1 kilogram, diğer tarafa da konacak malzeme. İkisinin böyle eşit olması lazım. Ruh ve beden beslenmesi dengeli olacak diye düşünüyorum. Ben yine biraz bu aletleri yapmaya çalışacağım ama beraber birkaç tane hareket yapalım sizinle beraber. Öncelikli olarak şuradan Bismillah diyelim. Bu şöyle yandan çek istersen şöyle. Hareket yaparken farkında değiliz. Eşofman biraz şey olmuş. Bu şu kasları çalıştırıyor. Ayak kaslarını. Hoş, güzel. Tabii burada kayabiliyor. Kar var. Dışarı bu arada -4, -5 derece civarında. Sağ olsun benim son numara Taha Selman bana asistanlık yapıyor şu an. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Belki arzu ederse onunla da şöyle son dakikada beraber bir görüntü verebiliriz.
Rica ederim.
Evet. Onun da videosu vardı. Almanca. Neydi o videonun adı?
Handel'in hayatı.
Handel'in Hayatı. Gazi Üniversitesi'nde okuyor kendisi. Daha yeni Almanca öğretmen olacak inşallah, Allah nasip ederse. Cümlenin evladıyla beraber Cenab-ı Hak sağlık, sıhhat, afiyet, zihin açıklığı versin. Yazılarından güldürsün inşallah. Bütün cümle ümmeti Muhammed'in çocuklarıyla beraber. Tacım bu sanki bu yeter değil mi? Evet. Ondan sonra arkadaşım o şurada ayak açma. Süper bir şey. Ayakların yani böyle iyi açılıyor. Hoş. Aynı yerden mi çekiyorsun? Şuradan falan çekebilirsin hocam. Böyle açıyor şuraları. Var ya. Eşofman yırtılmış biraz önce. Şuradan şöyle alabiliriz. Evet, bu da güzel. Şunu da bırakalım. Aa, şu bisiklet hareketimiz var. Şöyle geçebilirsin. Oraya tamam, madem oradasın. Dur arkadaşım. Bu da güzel. Düşmesin lazım. Yine bunları aynısını söylüyorum.
Bağlı olduğunuz spor kuruluşu vesaire filan bayağı takip ettiğiniz bir yer varsa oradaki spor hocalarınız, antrenörlerin size bu konuda danışmanlık yapabilirler. Onların önerilerini lütfen ihmal etmeyin, değerlendirin derim. Kendi kafamıza göre o gün kendinizi hissedersiniz ama kaslarınıza, kemik yapınıza zarar verebilirsiniz. Evet, bu da tamam arkadaşım. Evet, bir de böyle bisiklet yapalım. Bu da böyle bana eşlik ediyor. <laughs> Bunu fazla ağlatmayalım ya. Çok inleyen insanı andırıyor bana. Neyse, bu da yeter. Değil mi? Bu nasılmış lan? Evet arkadaşım. Ha. Şimdilik bu da yeter sanırım. Ya bu da bu spor aletlerinin tanıtımı yapar gibi oldu yani. Dur bakayım. Bak bel hareketi veriyor bize. Ha, o efsane. Hafif hafiften şöyle bel fıtığı falan olanlar, bel ağrısı, göbek, şu kısımları çalıştırıyor bu kasları herhalde. Çok fazla zorlamadan. Hacım ne diyorsun, ne yapalım? Hı? Sen de maşallah orada şakır diyorsun ama burada hiç konuşmuyorsun. Bülbül gibi şakır diyor o da böyle. Evet, bu da yeter kardeşim. Şu ne ki acaba? Evet. Ha, ay ay ay. Üçer beşer tane yapalım da. Evet, parkurumuzu bu şekilde bir nevi tamamlamış olduk azar azar. Evet, en zor kısmı bu. Tam şöyle araya alalım arkadaşım. Bunun da zorluğu birinci basamaktan başlıyor. Bu diz kasları çalıştırmak için sanırım. Ama benim gibi yaşlı ihtiyarların diz menisküsü sıkıntısı olanlar için belki bu sıkıntı olabilir. Ben yine birkaç tane göstereceğim. Şu ayakları yukarı kaldırdıkça zorlaşıyor iyice ağır. Alet kullanma, evet. Şöyle. Değil mi?
Evet.
Sanırım böyle.
Değerli arkadaşım. Bununla beraber tamam oldu mu? Oo, o da aynısı. Evet. Ve böyle bir paylaşımın sonuna geldik. Daha uygun, güzel, programlı videolarda beraber olma duygu ve düşüncesiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, muhabbetle kalın. Allah evlerimize huzur, işlerimize bereket, bütün insanlık alemine sağlık, sıhhat, afiyet, vatanımıza, milletimize muhabbet, sevgi, birlik, beraberlik versin inşallah. Rabbim herkese iyilikler, güzellikler versin İnşallah diyorum. Hacım görmek istersen beraber şöyle bir yapalım. Yapalım mı? Hadi bakalım. O aslında. Evet. Kapatma. Kapatma. Evet. Evet. Şöyle el edelim. Evet. Görüşmek üzere. Kapatabilirsin.